Müsavat Bey, artık on altı Nisan referandumuna iki aydan daha az bir süre kaldı. on iki Eylül'den sonra Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapmış on isim bu referandumda hayır diyor. Siz de onlardan birisiniz. Öncelikle şunu merak ediyorum. Neden bu birlikteliği sağladınız ve neden hayır diyorsunuz?
Bahse konu on eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı e, hayatının hiçbir döneminde zaten birbirinden ayrılmış insanlar değil. E, bir e, ideolojik birlikteliğin e, ötesinde aile birlikteliği içerisinde hayatlarını idame ettiren insanlar. Anayasa değişikliği paketi oy, oylanmadan e, milletvekillerimizi e, uyarmaktan ziyade tavsiye niteliğinde bir e, deklarasyon da yayınlamıştık.
Hatırlıyorum onu.
E, o deklarasyonumuz karşılık bulduğu kanaatini taşıyorum. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, kırk milletvekili var. Bu kırk milletvekilinin on yedisi e, oy kullanma tercihlerini e, hayır diyerek ifade ettiler. Bu kırk milletvekilinin tamamı e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin e, tek başına iradesiyle, kalemiyle seçilmiş milletvekilleridir. Dolayısıyla sadece yalnızca Genel Başkan'ın iradesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev deruhte eden e, bu arkadaşlarımızın yüzde elliye yakın bir e, kesimi de e, Sayın Genel Başkan'ın kararına uymamıştır. Ve parlamentoda ya e, hayır oyu kullanarak ya, ya da boş oy kullanarak tavırlarını belli etmişlerdir. E, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in e, tabanı e, noktayı nazarından bir değerlendirme yaparsanız şayet, Sayın Devlet Bahçeli'nin e, evet çağrısının karşılık bulmayacağını rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Kendi eliyle seçtiği vekillerin yüzde elliye yakınında fire veren bir e, siyasi genel başkanın e, Milliyetçi Ülkücü Hareket tabanında e, taleplerinin ve beklentilerinin karşılık e, bulabileceğini düşünmek e, abesle iştigal teşkil eder.
Peki sizce yani nasıl bir oran çıkabilir? Yani bugün itibariyle baktığınız zaman M H P tabanına ne görüyorsunuz?
Yüzde seksenin e, üzerinde bir hayır oyu çıkar Milliyetçi Hareket Partisi, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in içinde. Bunun dışında e, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş seçmen tabanında da çok ciddi fireler olacağı kanaatini taşıyorum. Kendi siyasi kimliklerini milliyetçi diye tanımlayan ama e, Sayın Devlet Bahçeli ve e, onun belirlediği yanlış politikalar yüzünden oy kullanma tercihlerini A K P lehine e, değiştiren, e, ülkücü tabandan gelmiş, A K P'ye oy vermiş e, seçmenden de e, ciddi bir fire bekliyorum. Onun da Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki karşılığının çok yüksek olacağı kanaatini taşıyorum. E, ayrıca milli görüş kökeninden gelen e, insanlar da var. E, Saadet Partisi e, bu konuda netleşti. Onlar da Türkiye'nin e, bir milli felakete sürüklenmemesi için bu referandumdan e, hayır çıkması gerektiği hususunda görüş ve kanaat belirttiler.
Peki bugün itibariyle sizce şöyle bir tahmin alma, almak istesem ne söylersiniz, ne çıkacak gibi gözüküyor?
Vallahi görünen e, somut olarak hayır çıkacak kanaatini taşıyorum. Yani toplumun bütün kesimleriyle, her yaş kuşağından, her cinsiyetten, her ekonomik gelir grubundan ayrı insanlarla e, temas kuruyorum. Her meslek grubu, grubundan insanlarla temas kuruyorum ve e, çok e, umulanın üzerinde bir hayır oyu çıkacağını ve e, bu anayasa değişikliği paketinin halk tarafından reddedileceğini düşünüyorum.
Ya kıl payı bir şey beklemiyorsunuz yani.
Hayır, öyle beklemiyorum. E, o kaygıyı e, şu açıdan yaratıyorlar. Efendim, bu makas dar olursa e, sanki bir yerlerde bir şeyler yapmak suretiyle sonuçları e, lehlerine dönüştürebilecekleri intibaı e, yaratmak suretiyle seçmenin demoralize edilmesini sağlamaya çalışıyorlar. Vatandaşlarımız emin olsun. E, eğer biz hayır oyu verirsek verdiğimiz e, oyların e, bizlerin fikri namuslarını ve e, geleceğimizi temsil ettiğini bilerek vereceğimizi e, söylüyorum. E, verdiğimiz her oyun takipçisi olacağımızı, hiçbir alanda da boşluk bırakmayacağımızı aziz milletimizin bilmesini istiyorum.
Hep şöyle olur seçimlerle ilgili, özellikle son seçimlerde çok konuşuluyor. İşte oylarda bir takım manipülasyonlar yapıldı. Bu iddiaları siz gerçekçi buluyor musunuz?
Ben yok, hem gerçekçi bulmuyorum hem yerinde bulmuyorum. Özellikle böyle bir süreçte yerinde bulmuyorum. Neden yerinde bulmuyorum? Yani bu şeyi doğru. Sen hangi oyu verirsen ver, adamlar istediğini çıkaracak. Türkiye böyle insanların yaşadığı bir ülke değil. Öncelikle herkes onu bilsin. Türkiye demokratik hak ve hürriyetlerine sahip insanların çoğunlukta olduğu bir ülke. Türkiye hakkını çiğnetecek bir pozisyonda da değil jeopolitiği itibariyle. O sebeple bunları spekülasyondan ibaret buluyorum. Küçük seçim çevrelerinde bir tesir alanı yaratmak ve insanların oy kullanma tercihlerini belirlerken bir takım kaygılara kapılarak o tercihlerin şekillenmesini sağlamak için yaptıklarını söylüyorum. Milletimiz emin olsun, ben e, uzun dönem il başkanlığı da yaptım. Sandık nasıl kontrol edilir bilirim. Birleşmiş Milletler tutanaklarına nasıl bakılır bilirim. E, seçim e, merkezlerinde neler yapılabileceğini bilirim. İktidar partisi ya da herhangi bir güç ve grup e, bunu yapabilecek kudrette değildir. Velev ki öyle bir altyapı oluşturulmaya çalışırlarsa da Türk milleti buna müsaade edecek değildir. Bu konuda vaziyet alacağımızı bilsinler.
İktidar çevreleri kendi propagandalarında on beş Temmuz darbe girişimi yapanlarla hayırcılar arasında bir bağlantı kuruyor. Yani hayır diyenler FETÖ'cüler ve bu şekilde bir propaganda yapıyor. Bu sizin çalışmalarınızı olumsuz etkilemeyecek mi?
Vallahi bu e, şeytanla e, yatağa giren adamın endişe edeceği bir iştir. Bugün basın açıklaması yapan on Ülkü Ocakları Genel Başkanı on iki Eylül'den itibaren de bundan öncesi bir görev yapan arkadaşlarımız da var. Ben onlardan biriyim. Ağabeylerimiz de var. Bunların hiçbir tanesinin Fethullah Gülen örgütüyle ya da siyasal İslamcı bir örgütle ilişkilendirilebilmesi mümkün olmadığı gibi bölücü örgütlerle de ilişkilendirilmesi mümkün. Bu ham ve e, kuru bir e, iftiradır. Kamuoyu nezdinde de bir karşılığı yoktur. on tane Ülkü Ocağı Genel Başkanı'na şayet e, bölücü bir takım terör örgütleriyle, darbeci, <clears throat> tabii tabii yani darbeci, darbeci bir takım e, unsurlarla işbirliği yaptığımızı e, iddia edebileceklerini zannetmiyorum.
Evet, o da söyleniyor. Yani karşımızda C H P, H D P, P K K şu bu var deniyor.
Bunlar konuşuyor.
Ediyorlar ama.
Ya oluyor, ediyor ama diyorum ya, onu şeytanla yatağa girenleri biliyor. Bizim öyle bir kaygımız ve kuyruk acımız olmadığı için böyle bir endişe de taşımıyoruz. Biz darbenin ne olduğunu bilen, darbenin nasıl yapıldığının, yapılacağını, o darbenin altyapısının nasıl oluşturulacağını bilen, görmüş, yaşamış insanlarız. E, bizi bu kabil e, isnat ve iftiralarla e, karalamaya çalışacaklarını düşünüyorlarsa yanılıyorlar. Çünkü karşılığı olmaz bunda. Yani çıkar, o zaman yarın açık ve net olarak çıksınlar. Bugün e, hayır oyu kullanacaklarını deklare eden Ülkü Ocakları Genel Başkanımızın bu ve buna benzer örgütlerle ilişkisi olduğunu söylesinler. Yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın e, Devlet Bahçeli'nin grup konuşması var. Böyle öznesi belli olmayan cümlelerle e, bütünü e, töhmet altında bırakacak şeylere artık Türk milletinin karnı toktur.
Yani bu ülkede her şey konuşuluyor. Yani aslında darbe olmadı da darbe olmuş gibi gösterildi. Darbenin arkasında onlar yoktu da aslında bunlar kendi geleceklerini garanti altına almak için e, bir darbe ortamı mı yarattılar? Bunların da öznesi belirsiz. Ben özne vereyim o zaman. Yani özneyi sistem üzerinden vereyim. Dünyanın birçok ülkesinde darbeye yönelik sistem değişikliğine rastlamak mümkündür. Çünkü darbeler yeni bir kurucu irade teşekkül ettirir. Şimdi bir darbe teşebbüsünün bir kurucu irade teşekkül ettirip sistem değişikliğine vesile olduğu ya da olma ihtimalinin belirginleştiği Türkiye'den başka bir ülke var mıdır? Şimdi bir darbe o şeyi söz konusu, teşebbüsü söz konusu. O teşebbüse bağlı olarak da bir sistem değişikliğinden bahsediliyor. Bu ülkede acaba darbe oldu da biz farkında değil miyiz sorusunun gündeme taşınması da mümkün olabilir o pencereden bakıldığında. Türkiye'deki insanlar meseleleri doğru değerlendirme kabiliyetine sahip insanlardır. Demokratik hak ve hürriyetlerinin de ne olduğunu bilen insanlar. Bakın Sayın Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı ve iktidar erkini elinde bulunduranlar şunu iyi bilsinler. Darbe gecesi gerek Başbakan ve gerekse Sayın Cumhurbaşkanı işte o elektronik ortamlarda bazı televizyonlara bağlanmak, ha, bağlanmak suretiyle bir takım açıklamalarda bulundular.
FaceTime bağlantı bahsediyorsun.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın cümlesi aynen aklımdadır. Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki halk parlamenter demokratik sistem, sisteme sahip çıkmıştır.
Doğru, öyle oldu.
E şimdi halk demokratik parlamenter sisteme sahip çıkmak için nasıl dün darbeye karşı çıktıysa bugün de referandumda hayır diyerek sistem değişikliğine karşı çıkıyor. Tenakus halkta değil, halka dayatmalarda bulunanlardadır bana göre.
Peki Sayın Bahçeli'nin e, beka sorunu vardır Türkiye'nin e, açıklamaları. Yani neden evet veriyoruz? Çünkü bundan referandum istiyoruz ve destekliyoruz diyor. Buna katılır mısınız? Türkiye'nin beka sorunu var mı?
Sayın, Sayın Bahçeli üzerinden eleştiri geliştirmek istemiyorum. Çünkü yanlış yerlere çekiliyor. Ee, biz kendisine karşı kongre mücadelesi de verdik aynı zamanda. Ee, söylediklerimizin arasında ismi çok geçerse sanki o kongreye yönelik e, bir takım eleştiriler içeriyor gibi algılanabilir. Meseleye biz, ha, ya biz meseleyi Türkiye penceresinden ele alıyoruz.
Kısa bir yanıt alayım o zaman.
Ee, Türkiye'de gerçekten ciddi beka problemleri vardır. Bu beka problemlerinin müsebbipleri olanların bugüne kadarki politikalarının sorgulanması lazımdır. Esas olan odur.
Türkiye'nin bugün beka problemi varsa bu beka problemleri neden kaynaklıdır? Sorumluları kimlerdir? Hangi yönetim yanlışları yüzünden Türkiye bu problemlerle karşı karşıyadır? Bunların eleştirilmesi, düşünülmesi ve değiştirilmesi yolunda adımların atılması lazım. Sistem değişikliğini düşünmekten önce. Ha madem ki Türkiye'nin beka problemi var, referandumu on altı Nisan'da yapalım, on yedi Nisan'da da yürürlüğe girsin. Şimdi hem Türkiye'de ciddi beka problemi vardır diyorsunuz, hem de on altı Nisan referandumun sonuçlarının iki bin on dokuz yılının e, Ağustos'unda e, hayata geçeceğini söylüyorsunuz. Türkiye'nin bir beka problemi var da bunu iki buçuk yıl e, erteliyorsanız o zaman ya yalan konuşuyorsunuz ya da e, beka probleminin oluştuğu yangına körükle gidiyor. O problemi oluşturanların değirmenine su taşıyorsunuz sonucu çıkar. Bu da külliyen yalandır. Türkiye'de elbette ki beka problemi vardır. Türkiye jeopolitiği itibariyle zaten e, avantajları ve dezavantajları olan bir coğrafyada bulunuyor. Siz avantajlardan doğru yaşamayı, e, yararlanmayı beceremezseniz dezavantajlardan kaynaklı handikaplarla baş başa kalırsınız. Türkiye on beş senedir avantajlarından doğru yararlanamadığı için bu sorunları yaşıyor. İç ve dış güvenlik problemleri yaşıyor. Ve dış politikada e, ciddi itibar ve e, itibar e, kayıpları yaşıyor. Ekonomide e, adeta bir krizden diğerine sörf yapıyor. İşsizlik almış başını gitmiş. Tarlalar ekilemiyor. Esnaf hacizlerle boğuşuyor. Sanayici e, şartelini indirmiş. E, yani Türkiye e, birçok yönüyle ciddi sorunlarla karşı karşıya. Ama e, ekonomik sorunlar e, ekonominin e, kendi dinamikleri içinde çözülür. Siyasi sorunlar da keza öyle. E, bunların e, ortaya çıkardığı sosyal problemleri çözmek yolunda politikalar oluşturmak da bu ülkeyi yönetenlerin işidir. Siz Türkiye'yi alacaksınız, yangına sokacaksınız. Ondan sonra da itfaiyeci kılığıyla gelip yangını söndürmeye kalkacaksınız. Ben itfaiyeciye değil, Türkiye'nin etrafında yanan ateşe bakıyorum bu noktada.
Peki e, referandum sonuçlarında evet çıkarsa ne olur, hayır çıkarsa ne olur?
Bu da ayrı bir şey. Bir kesime göre evet çıkmasını arzulayanlara göre e, şayet hayır çıkarsa kaos olur. E, hayır çıkmasını arzulayanlara göre de evet çıkarsa kaos olur deniyor.
E, evet de çıksa, e, hayır da çıksa, e, kaos olacaksa madem, bu <laughs> kaos ortamını milletin kucağına kim koymuştur? E, maksadı nedir? Masum mudur, meczup mudur? Bunun tartışılması lazım.
Bazı Avrupa ülkeleri de seçimin içinde gibi gözüküyor. Türkiye'den onlara yönelik tepki var. En son e, Sayın Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın Almanya'da yaptı, yapmak istediği bir konuşmanın Alman makamları tarafından engellenmesi sonucu e, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın büyük tepkisi oldu. Deniz Baykal da Almanya'da konuşmaktan vazgeçti. Bir kere bunu nasıl, yani dışarıdan bir müdahale olarak mı algılıyorsunuz? Nasıl algılıyorsunuz?
Ya bir e, Türk siyasetçisinin e, eğer bir de Türkiye'de önemli bir makam işgal ediyorsa demokratik bir ülkede konuşma hakkının engellenmemesi lazım. Ben o pencereden bakıyorum meseleye ama e, uluslararası alanda da işleyen bir prosedür var. E, o prosedüre de Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, bakanlarının e, özen göstermesi lazım. Siz e, bir ülkede e, başka bir ülkenin bakanı olarak şayet bir konuşma yapacaksanız o ülkenin e, hukuki şartlarına da e, uyum sağlamak gibi bir mecburiyetle karşı karşıya bulunduğunuzu unutmayacaksınız. E, Sayın Deniz Baykal'ın e, bu konudaki e, tavrını e, yerinde buluyorum. E, ama bir başka e, pencereden de meseleye bakıyorum. Türkiye'de özellikle hayır kampanyasını yöneten e, unsurların e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tuzağına düşmemesi e, durumu söz konusudur. E, ve dolayısıyla onların istifade edebileceği bir e, istismar alanı, bir istismar bataklığı da oluşmamaktadır. Şimdi Türkiye'de istediklerini yapamayanlar, e, yurt dışındaki e, bir takım olumsuzluklar, e, olumsuzlukları e, gündeme taşımak suretiyle bir mağduriyet alanı e, yaratıp bir mağduriyet söylemi de geliştirmek e, arzusu taşıyabilirler. Vatandaşlarımızın buna karşı uyanık olması lazım. Yani bir Alman bakanın, bir Alman parlamenterin diyelim ki bugün e, gidip e, Yozgat'ta miting yapmaya kalkışması ya da miting yapmayı arzulaması, e, e, Türkiye'deki bir takım e, kurumların da bu konuda e, bilgi sahibi yapılmaması bizim tarafımızdan nasıl kabul görmeyecekse onlar da meseleye ilk adımda böyle bakabilirler.
Şöyle mi?
E, nitekim e, Sayın e, Bekir Bozdağ'dan sonra e, diğer e, bakan, e, Cumhuriyet Hükümeti'nin diğer bakanı Nihat Zeybekçi Bey e, bugün e, Almanya'da konuşmasını yapmışlar.
Nihat Zeybekçi konuşma yaptı.
Demek ki diplomasi devreye girmiş, e, olumsuzluk bertaraf edilmiş, şartlar da normale dönmüştür.
Peki Türkiye'de yani şimdi iktidar, hükümet e, bu baskılar ya da bu engellemeden şikayetçi oldu.
Ee, mesela geçtiğimiz günlerde Sayın Akşener'in bir toplantısı elektrik kesintisi hatırlı, hatırlıyorum böyle bir şey olduğunu.
Kesildi, evet. Biz
Yani böyle bir hayır kampanyası yürütürken üzerinizde bir baskı hissediyor musunuz?
e, gayet tabii biz mesela şimdi toplantı yapmak istediğimiz yerlerde salon bulamıyoruz. Adalet ve Kalkınma Partili belediyeler bize salon vermiyor. İşte vilayetlere müracaat ediyoruz. İzin almakta e, sıklıkla e, zorlanıyoruz izin almak konusunda. E, kendi içimizde demokrasinin imkanlarından yararlanmamız şayet engelleniyor ise e, başkalarından da çok fazla şikayet etmememiz lazım. Türkiye olağanüstü koşullarda bir referanduma gidiyor. Ee, Yüksek Seçim Kurulu almış olduğu kararla e, hayır kampanyası adına toplantı yapacakların şeylerini, e, izinlerini e, mülki amirliklere bıraktı. Ben bu şartlarda e, kaymakamlıklardan ve e, valiliklerden izin almanın ne kadar zor olduğunu anlatacak değilim. Çünkü uygulamalar kamuoyunun gözleri önünde yaşanıyor. E, biraz da zaten onun için hayır diyoruz. Olağanüstü hal koşulları tek adamlığın e, hayata geçirildiği dönemlerdir. Daha bu anayasa değişikliği devreye e, girmemişken bile karşı karşıya bulunduğumuz zorluklar şayet referandumdan hayır çıkmaz ise e, nelerle karşılaşacağımızın da açık delili olur.
Tekrar teşekkür ederim.
Yani ben teşekkür ederim.